Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğanhisar yöresine ait hamur köğtüsü yapacağız. Malzemelerimiz bir kaşık salça, düğü, un, bir adet yumurta, sıvı yağ ve tuz. İsteğe göre e, baharat da ekleyebilirsiniz. O zaman başlıyoruz.
Bunlardan bir hamur elde.
Bunlardan bir hamurumuzu yapıyoruz. İçine su da ekliyoruz.
Çekmiş.
Yoğurduğumuz hamuru küçük küçük topaklar yaparak köğtümüzü yapıyoruz. Köftelerimizi yaptık. Şimdi pişirme işlemi için rendelediğimiz soğanlarımızı bir güzel kavuruyoruz yağla. Evet, içine bir kaşık yağ, salça atıyoruz. İçine e, haşlanmış fasulye suyunu ve fasulyesini döküyoruz. Doğanhisarca buna e, sası suyu deniliyor. Siz de böyle diye hitap edebilirsiniz. Daha sonra içine kettle'ımızdaki suyumuzu döküyoruz. Suyun kaynamasını da bekliyoruz. Köfteleri daha sonra içine atacağız. Sularımız, sularımızı, köftelerimizi döküyoruz. Ay. Bu arada e, tenceremizin altını da kıstık. Evet, kaynama aşamasında. Tat vermesi için birazcık karabiber atıyoruz. Evet. Daha sonra nane atıyoruz. Kaynamaya devam ediyor.